Evet arkadaşlar, yatırım araçları, yatırım enstrümanları serimizin bugün tarımsal ürünler kısmı, yani beşinci videomuzla devam ediyoruz. Bir tarım ülkesi olarak e, bizler e, en iyi takip edebileceğimiz, gelişmelerini en yakından bildiğimiz, ürünleri en iyi tanıdığımız kısım aslında tarımsal ürünler emtiaları. Fakat e, hala yatırım konusunda e, geç kalmış durumdayız ve e, kendi tarımsal ürünlerimize çok fazla yatırım yapamıyoruz. Fakat bilinçli yatırımcı, e, Türkiye'deki bilinçli yatırımcı, işi bilen yatırımcı, bu işin uzmanı olan yatırımcılar e, bu emtialara çok fazla yatırım yapıyorlar. E, çünkü bir defa ülkemizin kendi ürünleri, tanıdığımız ürünler, bildiğimiz ürünler, nelerden etkileneceğini çok net kestirebileceğimiz ürünler ve Türkiye piyasasında da işlem gören iki tane üründen bahsedeceğiz bugün. Fakat bu ürünler aynı zamanda dünya piyasalarında da işlem görüyor. Dolayısıyla bu ürünlere dünya piyasasındaki enstrümanlarla da yatırım yapmamız mümkün. Artık Türkiye ile sınırlı kalmamamız lazım arkadaşlar. Yatırım piyasasında artık ha bu ülke olmuş, ha bir başka ülke olmuş, çok fazla bir şey değiştirmeyecektir. Bütün fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor. Global bir dünyada artık e, sermaye de dünyaya açılmış vaziyette, sınırlar kalkmış vaziyette. Bu en son teknolojilerle bunlara ulaşmamız da son derece kolay. E, yabancı dil de artık bu konularda bir sıkıntı olmuyor. Çünkü dünya piyasalarına Türkiye'den e, aracılık yapan e, birçok kurumumuz var. Bu kurumlara giderek gerekli danışmanlık hizmetlerini hem de ücretsiz olarak e, faydalanabilir e, ve bu ürünlere yatırım yapabiliriz. Biz bunlara ilgi gösterdikçe e, hem kazançlarımız artacak hem de e, uzmanlarla çalıştığımız için e, çok daha e, avantajlı duruma geçeceğiz. Daha garantili, e, daha bilinçli yatırımlar yapmamız mümkün. Şimdi kısaca ürünlerimizi tanıyalım. E, Pamuk, hepimizin bildiği gibi Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Çukurova bölgesinde, Ege bölgesinde çok sıklıkla rastladığımız, ticari değeri çok yüksek olan bir ürünümüz. Yıllarca ülkemiz bu konulara liderlik yapmış, pamuk ve buğday konusunda dünyanın sayılı üreticilerinden olmuş ve ekonomimizin neredeyse en büyük dayanaklarından biri olmuş. Fakat artık gereken e, ilgi ve alaka gösterilmediği için maalesef ülkemiz e, hem pamuk hem buğday ithal eder duruma e, gelmiş. Fakat şu anda e, ülkemizde hala üretilen bu ürünler e, yine de e, tarımsal ürünlerimizde başı çekiyor. E, pamuk özellikle bütün dünyada e, çok fazla alanda işlem gördüğü için e, çok kıymetli bir emtia. E, buğday ve pamuk V O P dediğimiz vadeli e, işlemler ve opsiyonlar piyasasında e, işlem görüyor. Ve standart sözleşmeler aracılığıyla da bunlara yatırım yapabiliyoruz. Bunun dışında Forex piyasasında da işlem görmekte. Hatta az miktarda olsa bile e, yatırım fonları da e, bu ürünlere e, yatırım yapıyorlar. Bunlarla ilgili fonlar çıkartıyorlar. Dediğim gibi diğer enstrümanlara göre e, artmasını ve azalmasını daha rahat tahmin edebileceğimiz, etkilendiği olayları daha rahat tahmin edebileceğimiz, kestirebileceğimiz için gelecekte fiyatlarında ne olacağını e, bilebilme şansımız daha yüksek olduğu için piyasada e, emniyetli e, emtialar olarak adlandırılıyor. E, dolayısıyla yatırım yapmamızda e, ve portföyümüzü çeşitlendirmemizde çok önemli e, iki tane enstrüman. Fakat e, her ne kadar biliyor olsak bile e, bu konuyu bir süre detaylı bir şekilde incelememiz e, gerekiyor. Böylece e, etkileyen başka faktörler var mı yok mu bunları da e, tamamen kavradıktan sonra yatırım yapmamızda çok fayda olduğu kanaatindeyim. Buğday da e, pamuğa nazaran biraz daha fazla üretilen, ülkemiz için e, gerçekten hayati önem taşıyan ürünlerden biri. E, pamuk için e, sarf ettiğimiz bütün dikkat edilmesi gereken konular buğday için de var. Buğday e, pamuk gibi V O P piyasasında, e, Forex piyasasında işlem gören bir ürünümüz. Fakat pamuktan ayrılan e, bazı kısımları var. E, ülkemizde e, fiziki olarak da buğday alıp satabiliyoruz. Bununla ilgili borsalar da var. E, TÜRİB dediğimiz Tarımsal Ürünler Borsası'na yatırım yapabiliyoruz. Bu Mersin merkezli e, bir e, borsa. E, burada fiziki olarak da yapabiliyoruz. Fakat alışık olmadığımız e, farklı bir çalışma sistemi olduğu için e, bu konunun gerçekten uzmanı olmanız ve çok dikkatli olmanız gereken bir e, kısım. E, daha çok tüccarlar e, bu borsalarda işlem görüyorlar. Buğday e, borsası sadece Mersin'dekiyle de sınırlı değil. Ülkemizin birçok şehrinde var. Ama dediğim gibi sadece tüccarların e, alım satım yaptığı, e, fiyatlarını belirlediği bir nokta.
Bunlar da e, standart sözleşmeler olarak iş görüyorlar. Sözleşmelerin her biri beşer ton olarak e, işlem yapılıyor. Mart, Mayıs, Temmuz, Eylül ve Aralık vadeli e, sözleşmeler olarak işlem görüyor. Anadolu kırmızı buğdayı diye geçiyor. E, bunu normal borsada e, alıp satabiliyoruz. Borsa hizmeti veren bütün uygulamalardan da buğdaya ve pamuğa yatırım yapma şansımız var arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili de bir kıyaslama yaptık. Ee, gene bir Ocak itibariyle e, değerlendirdik. Burada e, dolar, euro, altın, gümüş, hatta bu sefer petrol ve elektriği de dikkate aldık. E, şu anda normal sezonu olmamasına rağmen, kış döneminde olmamıza rağmen fiyatların en düşük e, olduğu kısımda pamuk ve buğdayın getirilerini de görüyorsunuz. Bütün olumsuzluklara rağmen buğday e, altın ve gümüş kadar değer kaybetmemiş. E, buna istinaden pamuk her ikisinden de e, çok daha yüksekte. E, yüzde üç nokta altmış altı gibi e, bir rakamla kapatmak üzere bu ayı. Arkadaşlar bütün bunları e, anlatmamızın sebebi e, ben bu işin uzmanı olduğum için değil. Fakat bu tür yatırım enstrümanları da olduğu e, ve birçok insanın e, borsada kazanıyorum diyen birçok insanın, gerçek yatırımcının, gerçek trade eden bilinçli insanların ve özellikle büyük fonların, yatırım fonlarının, sigorta fonlarının e, yatırım yaptığı ürünler olduğu için bunları tanımanıza vesile olmaya çalışıyorum. E, evet, bugünlük de bu kadar. Önümüzdeki hafta e, çok değişik bir videoyla karşınıza çıkacağız. E, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, abone olmadıysanız henüz lütfen abone olup bildirimleri açarsanız e, bu faydalı bilgilerden e, siz de anında haberdar olabilirsiniz. Beğendiyseniz de lütfen e, beğen tuşuna basarak bizleri destekleyin bu videoların devamı için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar efendim.